Gençler, kazanım kavrama testlerinin ikincisi bağıl hareketle. Şimdi karşınızdayım. Bunların çözümlerini yapacağız. Önce dediğim gibi bu soruları MEB'in kendi kanalından indirin. Oradan çözün. Daha sonra buradan çözümleri takip edin. Şimdi Sefa otobüse göre 1 metre bölü saniyelik hız ile arka koltuğa yürümekteyken otobüsün de hızı 6 ise dışarıdaki bir gözlemci nasıl görür diye soruyor. Şimdi bir otobüsün var ve otobüsün sağ tarafı doğru 6 metre bölü saniyelik hızla gidiyorsa sen de bu otobüsün içerisinde arka koltuğa doğru 1 metre bölü saniyelik hızla yürüyorsan otobüsün içerisinde otobüste oturan bir kişi hızı göremeyeceği için senin hızını 1 görürken dışarıdan seni izleyen kişi ise aracın hızını ve senin hızını görebileceği için araç sağ tarafa doğru 6 ile sen terse 1 ile gittiğin için senin hızını 5 olarak görecek. İkinci sorumuz, doğrusal bir yol üzerinde K aracı 60 km bölü saat hız ve L aracı ise 80 km saatte birbirine doğru hareket etmektedir. Araçlar yan yana geldiklerinde K aracında oturmakta olan biri L aracını kaç olarak görür? Şimdi doğrusal yoldalar. Biri 60'da biri 80'le ve birbirine doğru geliyor. İki araç birbirine doğru geliyorken biri 60 biri 80, hangisinin nerede olduğunun bir önemi yok. Biri diğerine baktığında yaklaşan hareketlerde ortak hız yani bağıl hız gözlenen eksi gözlemci yapıldığında hareketlerden bir tanesinin hızını artı diğer yöne gideni eksi olarak kabul ettiğimde hız büyüklük olarak toplamları kadar çıkacak. Yani burada şunu düşünebilirsin. Birbirine doğru geliyorsa bağıl hız toplamları, aynı yönde gidiyorlarsa bağıl hız farkları kadardır diyebileceğiz. Evet, 3 numaralı sorumuz aynı düzlemdeki araçlardan K aracı 4 metre bölü saniyelik hızla doğuya, L ise 3 metre bölü saniyelik hızla kuzeye gidiyormuş. Bunun bağıl hızını soruyor. Şimdi bağıl hızın formülünü hatırlayalım. Bağıl hız gözlenen eksi gözlenen eksi gözlemciydi. Yani bakan göz çıksın diyorduk. Gözlemci. Şimdi burada kimin gözlenen kimin gözlemci olduğuna karar vermek çok önemli. Buna göre L aracında oturan kişi K aracının hızını. Hangi araçta oturan? L'den. O zaman gözlemci kim? L. Yani benden istediği işlem gözlenen K'dan gözlemci L'yi çıkartmam. Yani L'nin hız vektörü aynen kalırken, L'nin hız vektörü aynen kalırken K'nın hız vektörünü ters çevirip ucuna ekleyeceğim. Pardon, yanlış söylüyorum. K gözlenendi, L gözlemciydi. K'nın hızı aynen kalırken L'yi ters çevirip ucuna ekleyeceğim. Yani K aynen kalacak. Bu tarafa doğru 4. L'yi ters çevirip ucuna ekleyeceğim. Şöyle 3 oldu. Hızın büyüklüğünü 5 olarak belirledik. Şimdi mühim olan yönü belirlemek. Yön olarak kontrol ettiğimizde doğu, batı, kuzey, güney dediğimizde bu arkadaşımızın hız vektörü şöyle çıkıyor.
Ve bu sistemde kontrol edildiğinde buna denk geliyor. Yani doğu ile güney arasında olduğu için güneydoğu yönüne, büyüklüğü de 3 ile 4 toplandığında 5 yapmış olacak. Evet, 4 numaralı sorumuz. X ve Y araçları aynı yönde, aynı doğrultuda, biri 15, biri 10'la gidiyor. Bak biraz önce konuşmuştuk. Aynı yönde, aynı doğrultuda gidiyorlarsa bunların bağıl hızları farkları kadardır. Yani bağıl ya da ortak hızları 15 eksi 10'dan 5 metre bölü saniyedir. Biri diğerinden 600 metre ileride ise kaç dakika sonra yakalar dediğimde yol eşittir hız çarpı zamandan sen 600 metreyi birbirine göre 5'lik hızla t sürede yani 120 saniyede yakalarsın. Senden saniye istemiyor soru, dakikayı istiyor. 120 saniyenin kaç dakika olduğunu hemen işaretleyebiliyoruz. Yine bağıl hareket tarzında bir çembersel yörüngede hareket eden cisimler verilmiş. Biri 6, biri 8 ile gidiyor. 8 ile giden bir süre sonra 6'yı yakalayacak çünkü hızlı aynı yörüngede gidiyorlar. Şimdi bunların yarıçapı 2 olan bu çembersel pistte kaç saniye sonra yan yana gelecek ya da kaç saniye sonra yakalayacak diyorum. O zaman bilmem gereken şey aslında L'nin aradaki farkı kapatmak için alması gereken yol çemberin yarısı kadar, yani yarım çevre. 2 pi r bölü 2 kadarlık yolu kapatacak. Şunlar gitti. Pi yerine 3, R yerine 2 yazdığımda aslında L'nin K'yı yakalayabilmesi için 6 metrelik farkı kapatması yeterli. Bunların dönme ve hareket yönlerini kontrol ettiğimde aynı yöne gidiyorlar. Aynı yöne giden cisimlerin hızlarını bulurken ne yapıyordum? Onları birbirinden çıkartıyordum. Yani ortak hız ya da bağıl hızları 8 eksi 6'dan 2'dir. Soru bitti şu an. Niye? Çünkü ben 6 metrelik mesafeyi ikilik hızla kaç saniyede yakalarım diye arıyordum. Cevabıma ulaştım. Şimdi böyle sorularda ya bu hareketler mesela K buradan L buradan gitseydi kaç saniye sonra yakalar deseydi, bunlar zıt yönde geldiği için bu sefer yapacağım şey bu arkadaşların hızlarını toplayacaktım. 14 kapatacakları mesafeyi bölecektim. Yani 6'ya, yani 6 bölü 14 diye de cevabıma ulaşmış oluyordum. Şimdi doğuya doğru 70 km saat hızla hareket eden K aracındaki gözlemci. Şimdi doğuya doğru 70 km saat hızla hareket eden K aracındaki gözlemci, bir kere K'nın yere göre hızını soru vermiş. 70 km bölü saat ve yönünü de doğu olarak vermiş. L aracının hızını batıya 150 görüyor. Şimdi gözlemci kim? K. Gözlenen eksi gözlemci dediği için bana soru L eksi K'yı da veriyor. L eksi K'nın da batıya doğru 150 ile gittiğini söylüyor. Şimdi soruda K vektörün yani K'nın hız vektörü, L eksi K yani bağıl hız vektörün var. Soru senden L'nin hızını soruyorsa K var, L eksi K varsa bu ikisini topladığında K'lar birbirini götürür ve L'yi bulmuş olursun. Yani burası için doğuya doğru olan 70'ten Batıya doğru olan 150'yi çıkarttığında, yani toplama işlemi yapıyorsun. Bunlar birbirini götürmüş oluyor. Cevabını bulmuş oluyorsun. Yani sol tarafa doğru, yani batıya doğru aralarındaki fark olan 80 kadardır diyorsun. Yön batı, büyüklük 80, cevabımıza ulaşmış olduk. 7 numaralı sorumuzda ise bisikletle batıya doğru 10 km bölü saat hızla giden Ahmet, Erol'un bisikletle kuzeye doğru 5 km bölü saat hızla gittiğini söylüyormuş. Erol'un yere göre hızı nedir? Bak yine Türkçe sorusu, parça parça okuyoruz. Bisikletiyle batıya doğru 10 km bölü hızla, 10 km bölü saat hızla ilerleyen Ahmet. Şimdi bu arkadaş batıya doğru 10 km bölü saatlik hızla gidiyormuş ve bu Ahmet'miş. Ahmet'e A diyelim. Ahmet Erol'un bisikletiyle kuzeye doğru. Şimdi kim gözlemci? Ahmet. Kime bakıyor? Erol'a. O zaman gözlenen eksi gözlemci dediğimde Erol eksi Ahmet'i de ne tarafa doğru? Kuzeye doğru. Kaçla görüyormuş? 5 kilometre bölü saatte görüyormuş. Süper, soru yine bitti. Erol'un yere göre hızını soruyorsa bu ikisini topla diyordur. Topladığında Ahmet'in hız vektörleri gider. Erol kalır. Yani bu tarafa doğru 10, bu tarafa doğru 5. Topladığında arkadaşın yönünü de bulursun ama soru onu istemiyor. 10'un karesi 100, 5'in karesi 25, yani 125 eşittir v kare dediğinde 5 kök 5 cevabına ulaşmış oldu. Şimdi 8. soruda A vektörü Zeynep'in bulunduğu arabanın hız vektörü. Bu arkadaş Zeynep'in hız vektörüymüş. B vektörü ise Merve'nin bulunduğu arabanın Zeynep'e göre. Zeynep'e göre. Kim gözlemci? Zeynep. Yani o zaman bu aslında Merve eksi Zeynep hız vektörüymüş. Bak kaç seferdir aynı işlemi yapıyorum. Zeynep'i veriyor. Merve eksi Zeynep'i verip gidip Merve'yi soruyor. Topluyoruz bunları. Topladığımızda Zeynep'ler gidiyor ve Merve'yi bulmuş oluyoruz. Hemen bu soruyu çözerken yapmamız gereken şey bu ikisinin toplamı. Ben Merve eksi Zeynep'in ucuna Zeynep'in hızını eklersem o şöyle 3'e 2'lik bir hız vektörü, aynısını çiziyorum. Eklediğimde bulduğum şey Merve'nin yere göre hız vektörü. Hemen başlangıçtan bitişe çizmiş olduğum şu vektörle de cevabımı bulmuş oluyorum. Şıklarda bunu aradığımda da Denizli şıkkı bana doğru cevabı verecek. Evet, akıntı hızının 1 olduğu nehirde yatayla 53 açı yapacak 5 ile giden bir kayığın yere göre hızını soruyor. Yere göre hız vektörünü bulmak için akıntı hızını ekliyor olmam lazım. Önce şu 5'i bir bileşenlerine ayırayım hemen. Bu arkadaşın yukarıya doğru hızı 4, sağ tarafa doğru hızı 3. Şimdi bu suya göre hız. Akıntı buradaki yatay hıza etki edeceği için ve yatayla aynı yönde olduğu için artık şu hız vektörünü benim için 3 değil 4 haline dönüştürdü ve ben artık akıntı hızını da ekledikten sonra yere göre hız vektörüne ulaşmış oldum. Akıntı hızı düşey hızı etkilemezken yatay hızın artmasını ya da azalmasını sağlıyor o yönüne göre. 4'e 4 oldu. Bunun yere göre hızı nedir diye soruyorsa 4 kök 2 cevabına ulaşmış oluyorum. Şimdi akıntı hızının 2 metre bölü saniye olduğu nehirde bir yüzücü 4 metre bölü saniye hızla K'dan yukarı doğru gidiyormuş. Yere göre hız. Ay yine bir şey yok. 4 ile gidenin ucuna ikilik akıntı etki ettiğinde sen yere göre hızı bulmuş oluyorsun. Yani burayı bulurken 4'ün karesi 16 artı 2'nin karesi 4, 20, yani kök 20, 2 kök 5'i bulmuş oluyoruz. Bir araç sol tarafa doğru 7 ile giderken ona dik olacak şekilde başka bir cisme atarsan topun yere göre hızı nedir diye soruyorsa 7 ile gidenin ucuna 1 ile gideni eklediğinde yere göre hızını bulmuş oluyorsun. 7'nin karesi 49, 1'in karesi 1, yani kök 50, 5 kök 2 cevabına ulaşmış olduk. Buradan bir ok atıyormuşuz. Attığımız ok 24 metre ilerideki buraya 1 saniye sonra saplanıyormuş. Yani benim aslında attığım ok hızı 24 metre bölü saniyeymiş. 1 saniye sonra 24 metre gidiyor. Ama hedefin 7 metre sağına sapıyormuş. Şöyle 7 metre, 1 saniyede de 7 metre sapıyormuş. Yani bu tarafa doğru 7'lik bir rüzgar esiyor. Buna göre okun saplanma hızı nedir diye soruyor. Sen 24 de bu tarafa doğru atıyorsun. Sana şöyle 7'lik bir akıntı, havanın akıntısı olarak da yazılabilir. Su akıntısı olmak zorunda değil. Bir rüzgar etkisi varsa sana bu hızı soruyor. Bak bu da bir üçgen, 7, 24, 25 üçgeninin kenar özellikleri Pisagor teoremi 24'ün karesi artı 7'nin karesi eşittir x kare dediğinde 25 cevabına ulaşacaksın. Şimdi gençler fark ettiğiniz gibi buradaki her şey aslında Pisagor teoremiyle ve vektörle çözülüyor. Vektörü iyi oturttuğumuz zaman bu konunun soruları sadece soruyu yavaş yavaş okumaktan geçiyor. Yavaş yavaş kademeli kademeli okursanız bu konuda hata yapmazsınız.